Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Asrın. Şimdi G T A oynayacağız. Görüyorsunuz. G T A oynayacağız. Size ben şöyle göstereceğim. Şöyle. <laughs> Şimdi şuradan yes yerine no diyoruz. Şimdi şöyle yapıyorum. G T A. <clears throat> Neyse. Devam edelim. Şimdi Şimdi açılıyor. Ben direksiyonum kaldıramıyorum. Ve sonra videonun sonunda size göstereceğim gençler ve çocuklar. Şimdi gazım da var. Oh, içim ferah. Yağmur da yağıyor şöyle. Uyumak istiyorum. Aha da askerimiz. Şimdi ben yardımcıyım gençler çocuklar. Ee, çocuklar bunlar yabancı konuşuyor. Şimdi şöyle motorumuza bineceğiz. Şimdi şuradan senin için tıkladık ve gidiyoruz. Şimdi gidelim. O kadar da değil artık. Snoopy, Snoopy. Şimdi şöyle devam edelim. Geçen şurada bakın. Motor havadan uçar gibi uçurdum. Görebiliyorsunuz değil mi? Heh, tamam, görebiliyorsunuz.
Ben şimdi direksiyonla bir dakika şöyle yapacağım. Şunu azıcık şöyle kaydıracağım. Şunu azıcık şöyle kaydıracağım. Şöyle yaptık mı? Ha böyle artık görebilirsiniz yani. Tamam, azıcık da şöyle koyayım ben. Oldu mu gençler çocuklar? Şimdi başlıyoruz. Dur, azıcık şöyle kaymak istiyorum. Şöyle. Böyle rahat. Şimdi gidiyoruz gençler ve çocuklar. Allah. Şöyle gidelim. Of. O ne biçim kaza. Şimdi gençler çocuklar şöyle dönelim. Şöyle bir gidelim. Gençler çocuklar benim ehliyetim var bu oyunda ama direksiyon bozuk.
Az kız ezan okunuyor.
Tamam. Şimdi bir devam edelim. Oo, trafiğe bakın gençler çocuklar. Ya ben kurallara uymayayım ya. Ya gençler çocuklar. Neyse uyuyayım ben kurallara. Ama gençler çocuklar böyle de yavaş mı olunur ya? Oğlum bunlar ne yapıyor? Şunlara bak. Gençler çocuklar. Daha bir Sinop'tan geldik. Bak! Bak! Gençler çocuklar ne oluyor? Bir Samsun burası la! Polis niye kurallara uymuyor? Acil durum mu var? O zaman niye sirenini çalmıyor? Tövbe estağfurullah. Bir de kurallara uymuyor. Tövbe tövbe. Tövbe.
Açılıyor.
Şimdi şöyle şöyle gidelim. Eyvah! Gençler çocuklar hakkınızı helal edin. Motor gitmiş. Gitmiş motor. Bir dakika. Akıllı saatimi ben çıkaracağım ya. Bekle ben şöyle bir durayım. Ben şöyle bir durayım. Akıllı saatimi şurada ben çıkarayım. Çünkü her yere çarpıyorum artık. Kıracağım diye korkuyorum. Yani şuraya koyayım. Neyse devam edelim. Allah! Şimdi şöyle, şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle dönelim gençler çocuklar. Gençler çocuklar ben artık doluyu biliyorum ben bu oyunda ya. Yine gençler çocuklar burası otopark, size burayı da göstereceğim şimdi. Gençler çocuklar şöyle de gittik mi? Gençler çocuklar bakın. Yani böyle şöyle bir gezdireyim size. Burada yani otopark olduğunu biliyorsunuz. Burada arabalar var. Arabayı bir bulayım. Neyse ya biz gezelim gençler çocuklar. Burası gençler çocuklar bu oyun, bu oyun adı G T A. G T A beş çıkmamış. P S dörtlerde oluyormuş G T A beşler. Değil mi baba? Adam bize öyle söylemişti. Bayağı oluyor. Kaç kaç ay oluyor baba? Ha?
altı ay. Hakkınızı helal edin. Gençler çocuklar altı ay önce. What? Nasıl, nasıl olur ya? Gençler çocuklar altı ay dedim, altı olmuş dakikalar. Ne ara ya? Lan yine başladık, hala saat dakikalar altı. E geçiyor gençler çocuklar. E, dakikalar yedi. E yavaş. Şimdi bu araba çok yavaş. Müziği kapatayım ben ya. Heh, şimdi gençler çocuklar videoyu kap. Hala video diyorum ya. Müziği kapattık. Tüh. Gençler çocuklar kafam karıştı. Çekil yoldan. Gençler çocuklar pembeymiş bu araba. Pembe pembe. Gençler çocuklar bir şey söyleyeyim mi? Tır gibi araba taşıyorum. Tövbe ya. Tır gibi araba taşıyorum. Ben video kapatıldı mı zannettim. Eyvah polis gençler çocuklar kaç kaç. Polis geldi. Eyvah. Neyse ya ben kurallara uyayım. Bir şey olmaz. Bir de polis mi gelecekmiş? Çekil oğlum. Polis polis. Polis. Gençler çocuklar olsun zaten polis gelirse askerlerim beni kurtarır. Neyse bir devam edelim. Zaten ah bitti. Şükürler olsun. Gençler çocuklar şimdi size evimi göstereceğim. Evim nerede? Şimdi gençler çocuklar ee, yağmura başladı. Gençler çocuklar burada da yağmur yağıyor. Oyunda da yağmur yağıyor. Gençler çocuklar gerçek hayat bu bildiğiniz ya. Gençler ve çocuklar. Mükemmel sürüş. Şuradan da neyse. Gençler çocuklar şimdi size burayı gösteriyorum. Burada benim kimlerim var acaba? Burada benim askerlerim var gençler çocuklar.
Video çekiyorum.
Gençler çocuklar. Gençler çocuklar bir devam edelim. Bir şey oldu. Annem beni çağırdı. Ben dedim ki hayır dedim. Şimdi gidelim. Allah! Video çekiyorum dedim. Sessizce. Şimdi gençler çocuklar burası hastane. Burada mesela benim canım yok. Bakın gençler çocuklar hani şu pembe yer var ya, pembe yeri izleyin. Pembe yeri izleyin orada gençler çocuklar. Orada pembe yer var. Bak oraya bakın şimdi. Bakın şu kalbi alıyorum, oraya bakın gençler çocuklar. Bana bakmayın. Bak. Acı kalp alıyorsun. Bak ama oldu gençler çocuklar. Bak acı artıyor.
Yani böyle. Ama benim tam canım bitmesi gerekiyor gençler ve çocuklar. Şimdi burada benim askerlerim var. Şimdi şöyle bir gidelim. Burada benim arabam var. Burada içinde tank var gençler çocuklar. Ama ben süremiyorum neyin nesi ise. Şimdi buralar ev. Sonra şuraya bir geçelim. Ondan sonra bekleyin gençler çocuklar. Bekleyin. Burayı görmeniz lazımdı. Burayı görmeniz lazımdı gençler çocuklar. Burayı görmeden olmaz. Burası neresi acaba? Burası neresi? Gençler çocuklar şimdi burayı size anlatacağım. Askerlere de bir gıcık oldum ya. Gençler çocuklar bakın buraya giriyorsun, mavi ok işaretine giriyorsunuz. Ondan sonra evin içine giriyorsunuz. Sonra onun içinde silahlar bilmem ne şeyler var. Güzellikler var. Ben şu silahı alayım ya. Hemen kaybolmasın. Al işte bu. İşte bu. Gençler çocuklar biz devam edelim şimdi yolumuza. Ve gençler çocuklar asker falan var gençler ve çocuklar. Neyse bir devam edelim. Şöyle. Vay gençler çocuklar çok güzel sürüyorum arabayı. Gençler çocuklar ben gerçek araba sürdüm. Bayağı oluyor. Değil mi baba? Ben gerçek araba sürdüm. Baba söyle.
Evet.
Beyaz mıydı?
Evet.
Beyaz araba sürdüm gençler çocuklar ama var ya hiç kimseyi ezmedim. Neymiş benim ehliyetim varmış. Değil mi baba? Benim ehliyetim varmış. Şöyle duralım. <laughs> Dakikalar on, on olmuş ya. Neyse gençler çocuklar bir tane daha gezelim, videoyu kapatayım ben. Lan ben nereye gidiyorum? Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Gençler çocuklar yeni araba geldi. Şimdi onunla da bir gezelim. Aa, on bile olmuş. Çabuk çabuk. Çabuk. Hadi basın da güzel. Müzik istemiyorum. Kafam şişti. Hala müzik istemiyorum ha. Hala sıra. Ya beni mi kandırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamıyorum ben sizi. Gençler çocuklar burayı da gezin de videoyu kapatayım ben. Kapatmadan olmayacak. Çünkü video duracak. Şuradan döneyim hızlıca. Hop. Gençler çocuklar orada görüyor, gördünüz galiba. Orada bir motorum vardı benim. Ben oradan oraya kadar geçtim. Bakın gösteriyorum. Aa, ben oraya kadar geçtim yani gençler çocuklar. Evet. on bir olmuş ya. on üçte kapatırım gençler çocuklar. Bir kere daha gezelim, kapatalım. Tamam mı gençler çocuklar? Bakın şöyle. Allah. Şöyle gidelim gençler ve çocuklar.
Gençler çocuklar siz görebiliyorsunuz değil mi? Bekle. Ama gördünüz. Gördünüz mesela bak. Gördünüz azıcık bulanık ama. E, ben de zor görüyorum. O feneri. Şuradan da şöyle dönelim. on iki olmuş ya. on iki bitmiş. Pekala ben bu videoyu şurada sonlandırayım. Burada sonlandırayım ben bari. Şöyle duralım. Pekala gençler çocuklar. Bu videodan bu kadar olsun. Oluyor mu hoşunuza gitmiştir. G T A oyunumuz bitti. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.